Merhaba insanlar. Bu videoda sizlere e, Leyla isimli e, öykü kitabından Yanık, Yanık Ekmek Kokusu isimli öykümü okuyacağım. E, kısa bir öykü. E, odasında tek başına e, ölen bir yaşlı adamın e, son saatleri, son dakikalarını anlatan e, kısa bir öykü. E, umarım dinlersiniz ve beğenirsiniz. Yanık ekmek kokusu. Yaşlı adam yarım aya benzeyen avuç içi büyüklüğündeki ekmek diliminden bir parça kopartırken naylon masa örtüsünün üzerine dökülen kırıntılara hoşnutsuzlukla baktı. Sağ elindeki ekmek parçasını kuru fasulye yemeği dolu porselen tabağa doğru uzatırken esmer ekmek sağlıklı ama çok kırıntı dökülüyor diye düşündü. Vücudunun sol yanı iki metre ötesinde ağır ağır yanan kömür sobası sayesinde iyice ısınmıştı. Lokmasını çiğnerken tabağın üzerinden yükselen ince duman tabakasına baktı. Halka halka doğranmış kuru soğan tabağına uzanarak bir parça aldı ve hepsini birden ağzına attı. Diyabet problemi yaşıyor olmasa kuru fasulye tabağının yanında tepeleme dolu bir pirinç pilavı tabağı da mutlaka olurdu. Oysa masanın üzerinde küçük bir tabağın tabanını bile örtmeyen iki kaşık kadar şehriyeli pirinç pilavı vardı. Adam kaşığını pilava, pilav tabağına uzatırken şuna bak, kuş yese doymaz diye iç geçirdi. Kaşığın ucuyla azıcık pilav aldı ve ağzına götürdü. Aynı anda birkaç kuş türü geçti aklından. Hepsine karşı anlık bir nefret duydu. Halbuki kuşlarla hiçbir alıp veremediği yoktu. Masanın üzerinde kalan son ekmek parçası ile kuru fasulye tabağının her bir yerini güzelce sıyırdı ve ekmeği de iştahla ağzına götürdü. Bu hareketten sonra tabak sanki hiç kullanılmamış gibi pırıl pırıl oldu. Lokmasını yuttuktan sonra bir bardak su içti. Ardından masanın üzerine yayılmış olan ekmek kırıntılarını sağ eliyle kürüyerek kenarda açık tuttuğu sol elinin avucunda topladı. Yerinden kalkarak kırıntılarla birlikte pencereye doğru yürüdü. Pencereyi açınca yüzüne vuran serinlikle vücudu canlanır gibi oldu. Oturduğu apartmanın taş çatlasa on beş metre kadar ilerisindeki otobüs durağından yükselen sesle dikkati oraya kaydı.
Daha önce hiç görmediği bir adam telefonda yüksek sesle konuşuyordu. Söylediği bir cümleyi anlayabildi. Ben zaten ölmüşüm. Zaten o cümleden sonra adam telefonu yere fırlatacak gibi bir hareket yapmış, ancak son anda yarım bir hareketle telefonu cebine koymuştu. Dışarıdaki adamın ben zaten ölmüşüm feryadı yaşlı adamın kulaklarına tekrar ediyordu. Pencereyi kapatarak sobanın yanına doğru yürüdü. Ekmek kırıntıları hala sol elinin avucunda duruyordu. Halbuki niyeti onları kuşlar için pencere önüne bırakmaktı. Unutmuş veya fikrini değiştirmiş olmalıydı. Sobanın yanına doğru ilerlerken aklından yetişkin bir adama telefonda konuştuğu başka birisine ben zaten ölmüşüm dedirtebilecek birkaç senaryo geçti. Avucunda tuttuğu ekmek kırıntılarını ağır ağır yanan kömür sobasının üzerine yavaş yavaş serpiştirdi. Sıcak sobanın üzerinde dağılan kırıntılar renk değiştirmeye başladı. İhtiyar adam renk değiştiren kırıntılardan yükselen yanık ekmek kokusunu yavaşça içine çekerken gözleri odanın duvarında yıllardır asılı duran çerçeveye ilişti. Çerçevenin içinde rahmetli dedesinin el yazısıyla kaleme aldığı karınca duası yazılıydı. Dedesi eski bir sahaf ve hat ustasıydı. Onun kırk üç torunundan birisiydi ve kendisine de ondan geriye sadece duvarda asılı duran bu dua kalmıştı. Kendi kendine keşke onun yolundan gitseydim diye mırıldandı. Yaşlı adam sobanın yanından ayrılarak karınca duasının asılı olduğu duvarın önüne geldi. Ayak parmak uçlarında yüksel, yükseldi ve küçük çerçeveyi asılı olduğu çividen kurtararak eline aldı. Cebinden çıkardığı ipek mendiliyle çerçeveyi bir güzel silip temizledi. Bunu yaparken hafızasında dedesine dair birkaç görüntü canlandı. Gerçi birkaç görüntünün hepsi de neredeyse aynıydı. Onu hep kitaplarla tıka basa dolu bir sahaf dükkanında ya önünde açık duran kalın bir kitabı okurken hatırlıyordu ya da yine aynı dükkanda kendini tamamen yazı yazmaya vermiş olarak. Zamanla dedesinin sesini unutmuştu ama yazı yazarken mürekkep dolu hokkanın içine daldırdığı diviti, hokkanın kenarına vurarak çıkarttığı o çın çın sesler hala kulaklarındaydı. Bir de kimseden esirgemediği o güler yüzü. Bir kez daha keşke onun yolundan gitseydim diye düşündü. Gözleri dolu dolu oldu.
Karınca duasının yazılı olduğu çerçeveyi elinden bir türlü bırakamıyordu. Her harfin nasıl da özenerek ve emek verilerek yazıldığını bir kez daha hayretle temaşa etti. Sonra çerçeveyi ters çevirdi ve arkasına baktı. Çerçevenin arkasında Türkçe el yazısı ile Sahaf ve Hattat Nurettin Divitçi, doğumu bin sekiz yüz seksen iki, ölümü yirmi bir on bir bin dokuz yüz elli sekiz. Hemen altında da bu karınca bereket duası merhum Hattat Nurettin Bey tarafından yazılarak oğlu Vefa Divitçi ve geline Asiye Divitçi'ye nikah hediyesi olarak verilmiştir yazıyordu. El yazısı yaşlı adamın babası Vefa Bey'e aitti. Yaşlı adam daha evvel çerçevenin arkasına bakmayı hiç akıl etmediği için bu yazıyı da görmemişti. Zaman zaman duvardan indirme gereği bile duymadan sadece çerçeveyi silmekle yetinmişti. Yaşlı adamın dikkatini bir şey daha çekti. Dedesinin ölüm tarihi yirmi bir Kasım bin dokuz yüz elli sekiz idi. Rastlantıya bakın ki yirmi bir Kasım bugünün tarihiydi. Yani bugün dedesinin vefatının altmış üçüncü seneyi devriyesiydi. Yaşlı adam iyice hüzünlendi. Kendi kendine etrafa kırıntılar bırakan birisi kuşları mı besliyordur yoksa karıncalara mı tuzak kuruyordur diye düşündü. Böyle bir düşünce aklına nereden gelmişti hiçbir fikri yoktu. Yaşlı adam hüzünle dolu olarak dua yazılı çerçeveyi göğsüne sımsıkı bastırdı ve bir süre orada tuttu. İçinden birkaç dua okudu ve ruhlar alemine yolladı. Daha sonra bir elinin tersiyle gözlerini silerek çerçeveyi duvardaki çiviye tekrar astı. Masada duran ince belli bardağı sobanın üzerinde duran demlikten sıcak çayla doldurdu. Bardağını alarak cam kenarındaki koltuğa doğru yürürken odaya yayılmaya devam eden yanık ekmek kokusunu bir kez daha hissetti. O anda kokunun verdiği ilhamla şimdi uydurduğu bir şarkıyı mırıldanmaya başladı. Kırıntılar bırakıyorum sobamın üzerine. Penceremin önü boş. Tıpkı kalbim gibi, tıpkı odam gibi, hayatım gibi. Nırının nırının nırının. Açsa aç serçeler, bundan bana ne, bundan bana ne. Uzak cıvıltıların sessizliğinde yemeğimi şimdi yedim. Serçelerden bana ne, bana ne, nırının nırının nırının.
Yanık ekmek kokularıyla sarmaş dolaşım serçelerden bana ne, kumrulardan da öyle. Baykuşlardan değil, onlardan değil, soğuk havalardan bana ne, nırının nırının nırının. Kışı battaniye ile geçirirdim, yakmazdım sobamı. Taşınsalar bacama, konsalar pencereme. Baykuşlardan değil, serçelerden bana ne, nırının nırının nırının. Uydurduğu şarkı ihtiyar adamın çok hoşuna gitmişti. Hatta farkında olmadan kendi çapında dans bile etmişti. Bu yüzden de yaşlı bedeni nefes nefese kalmıştı. Aynı şeyi tekrar yapmak istedi. Çünkü bunu yaparken dedesi mütevazi ve mahcup gülümsemesiyle onu izliyormuş gibi hissetmişti. Fakat kendini ne kadar zorlasa da şarkının ne makamını ne de uydurduğu sözleri tekrar hatırlayamadı. Anlık bir şeydi ve yaşanıp bitmişti. Demek bugün dedesinin seneyi devriyesiydi. Dışarıya çıkmalı ve küçük de olsa onun hayrına bir şeyler yapmalıydı. Pencereden dışarıya siyah bulutlarla gittikçe kararan havaya baktı. Yaşlı adamın içine kocaman bir sıkıntı yerleşti. Gözlerinin önü karardı ve başı döner gibi oldu. Kendini pencere önündeki koltuğun üzerine güçlükle bırakabildi. Nefes almakta zorluk çekiyor olmasına rağmen nırının, nırının, nırının diye sayıklar gibi sesler çıkartıyordu. Gözleri tamamen kapanırken nereye gidiyoruz dede diye mırıldandı. Yanık ekmek kokusu evin içinden apartman havalandırma boşluğuna kadar yayıldı. Hikayemiz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, beğenmeyi ve abone olmayı ihmal etmeyin lütfen. Teşekkür ederim.